Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Neon 1'den aldığım kulaklığı tanıtacağım. B39. Arkadaşlar bu kulaklığı yedek olsun diye aldım. Diğer kulaklığım biraz kulağımı acıtıyordu. Hem de kırılır falan diye bunu aldım. Ama maalesef bu kulaklığı beğenmedim arkadaşlar. Çünkü kulaklık tek kanaldan ses veriyor. Yani kulaklık mono arkadaşlar. Mono olduğu için benim için 5 para etmez arkadaşlar. Ne kadar iyi olursa olsun şu devirde hala mono kulaklık üretilmesi bence berbat bir şey. O yüzden kimseye tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Ürünün sitesinde bu kulaklığın stereo olduğu yazıyor. Ama cihaz stereo değil yani. Ben kabloyla da taktım, baktım yani cihaz direkt mono ses çıkışı veriyor. O yüzden kimseye tavsiye etmiyorum. Görüşmek üzere.